Evet, toplantımızın ikinci bölümünü açıyorum. İkinci bölümde konuğumuz Hüseyin Özdemir Beyefendi. Lokantacılar, Kebapçılar, Tatlıcılar ve Yoğurtçular Odası Başkan Adayı. Tam söyleyelim odayı da ayıp olmasın. Kendisi aynı zamanda yeni mahallemizin muhtarı. Daha önceden de siyasi bir geçmişi var. Bizim gibi Doğru Yol Partisi kökenli, eski kıratçılardan, bizden <laughs> sağ olsun. Uzun yıllar Doğru Yol Partisi'nde emek vermiş. Evet başkanım, hoş geldiniz. Öncelikle ekibinizi tanıyacağız. Sonra projelerinizi dinleyeceğiz. Biraz da Dostlar Meclisi üyelerimize söz vereceğiz. İstişare şeklinde gideceğiz. Sözü size devrediyorum. Buyurun.
Öncelikle hayırlı akşamlar. İsmi gibi çok güzel olan Dostlar Meclisi ve dostlarımız. Adım Hüseyin Özdemir. Başkanım beni tanıttı. Ben e, bin dokuz yüz yetmiş doğumlu, Manisa'nın Saravan köyünde doğmuş, doğdum. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri Yeni Mahalle'de oturuyorum ve otuz beş yıldan beri kendi adıma lokantacılık yapıyorum. Sevgi lokantalarının sahibisiyim. Bu akşam burada böyle bir güzel toplantı yaptı, yaptığınız için, bizleri bir araya getirdiğiniz için tüm e, üyeleri ve değerli başkanıma teşekkür ederim. Manisa'da değişim ve hizmet için Manisa'da başkan adayım. Lokantacılar, Kebapçılar ve Yoğurtçular Odası'na. Biz Manisa'da gerçekten bugüne kadar yani odamız yirmi yıldan beri aynı e, başkanlarımız tarafından yönetiliyor. Gerçekten bir e, Manisa'ya bir değer, bir şeyler verilmedi. Manisa bir Akhisar'ın gölgesinde kaldı. Biz Manisa'da bir e, coğrafi işaret olan bir yemek olsun, kültürel e, elçisi olalım, belediyelerle beraber hep birlikte hareket edelim, kültür müdürlüğüne hareket edelim. Manisa'nın bir yol haritası olsun diyoruz. Çünkü Manisa'da geldiğinde bir misafirimiz, bir e, yani e, dıştan gelen bir insan Manisa'da bir yol haritası yoktur. Ben Manisa'da nerede yemek yiyeceğim diye bir haritamız dahi yok. Manisa kebabımıza dahi biz şu ana kadar sahip çıkamadık. Neden? Yani çünkü bir patentini bugün İl Tarım Müdürlüğü Metin Bey olmasaydı dışarıdan birisi gelse bu patenti alsa biz Manisa'da Manisa kebabını belki sattırmazlar. Satsak da bizden isim hakkı isterlerdi. Manisa değerleri çok büyük bir şehir. Şehzadeler şehri. Osmanlı'nın e, padişahların yaşadığı, yani padişahların yetiştiği bir şehir. Ama bir türlü Manisa'yı ön plana çıkamadı. Yani Türkiye Manisa'yı bilmiyor. Manisa İzmir'in, Akhisar'ın gölgesinde kaldığı için biz hizmet için gel- geldik. Değerli arkadaşlarımla beraber Burada Orhan Doğanay arkadaşım yönetimde, Şevket Tekin abimiz, Mahmut Yılmaz arkadaşlarımız. Şimdi hepsini saymayayım ben tek tek. Odamızda gerçekten güçlü bir yönetim yapmak istiyoruz. Güçlü bir yönetim, çalışan bir yönetim, yatan bir oda olmak istemiyoruz. Odamızın avukatından tut, iç mimarından tut. Bir odamızın gıda mühendisi yok. Yani gerçekten bir odamız gıda mühendisinin ihtiyacı çok var. Yani son zamanlarda esnafımızın durumu çok zor. Çok gerçekten sıkıntı içerisinde. Bu esnafımıza biz yardımcı olmak istiyoruz. Odamız e, geniş bir kapsamda çalışarak, yani tedarikçiliğinden tut, reklamından tut, sosyal medyayı bugüne kadar odamız hiçbir şekilde kullanmamış. Yani iki bin yirmiden iki bin yirmi beşe kadar bir odamızın duyurusu, bir e, şeyi dahi yok yani bir reklamı, bir şeyi, haberi yok. Yani biz odamız sadece burada yirmi yıldan beri oda olmak için oda olmuş. Yani hiçbir e, gezdiğimizde, esnafımıza sorduğumuzda başkanı bile tanımayan insanlar var. Odanın nerede olduğunu bilmeyen esnafımız var. Ee, onun için biz aday olduk. Yani anlatacağım şeyler çok burada. Ama ben bunun hepsini okumaya kalkarsam burada kırk dakika bana yetmez. Bize önümüze koyduğumuz broşürlerde e, aynı zamanda kartlarımızın Q R kodları vardır. Burada Q R kodundan bütün yapacağımız projeleri görebilirsiniz. Biz soru cevap olarak devam etmek istiyorum. Yani siz bize sorun, biz de size cevap verelim.
Evet. Evet. Mikrofon oraya uzanmıyor. Ondan yüksek sesle sormanız lazım.
Tamam, tamam. Ee, hoş geldiniz ee, değerli başkanım. Ee, şimdi ben e, en önemli konu tabii ki hijyenle ilgili sormak istiyorum sorumu. Ee, şimdi e, ne tip e, bir iletişim halinde olacaksınız? Yani Tarım Müdürlüğü, İl Tarım Müdürlüğü ile artı e, belediyelerle bu hijyen konusunda son dönemde çıkan bu e, biliyorsunuz sosyal medyada çıkan e, gıdalar yüzünden insanlar dışarıda şu anda yemek yiyemez durumda.
Evet.
Ee, bununla ilgili ne, ne gibi çalışmalar yapacaksınız acaba? Teşekkür ederim.
Öncelikle odamıza bir tane bir gıda mühendisi alacağız. Ve artı hijyenik kursları açacağız. Ee, şey milli eğitimle, halk eğitimle beraber kurslar açıp e, esnafımızı eğiteceğiz. Yani burada şimdi ben en son olayda zabıtanın tabii ki tamam kontrol etsin ama gerçekten e, yaşın yanında kuru da yanmasın burada. Burada çok esnafımız mağdur oldu. Yani İstanbul'da bir zehirlenme tamam. Burada mesela Manisa'da bir sürü seyyar satıcı var. Ben geçen İl Tarım Müdürümüze sordum. Sayın Müdürüm dedim, bizleri çok iyi denetliyorsunuz dedim. Ama dedim ki bu seyyarları hiçbir denetleyen kurum yok. Yani bir e, bunun için bir hiçbir yaptırım yok. E, Biz de bunun için bir önce dediğim gibi bir gıda mühendisi odamıza almak ve artı hijyenik kurslar açmak, e, milli eğitimle, halk eğitimle beraber esnafımıza bir kurs vermek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Başkanım, ben bunu ekleme yapabilir miyim?
Buyurun.
Ben bağırabilirim.
Tamam, sesi var.
Şimdi e, Tülin Hanım'ın soru şeyine, başkanımın cevabına ek olarak e, sadece il tarım ve devlet bazında değil, belediye bazında değil, e, odanın kendi kurumu içerisinde kendi bir denetleme sistemini de yapıyor olacağız. Yani belediyeye aksetmeden, çünkü o kadar fazla şikayet, o kadar fazla yoğunlukları var ki siz şikayetinizi yaptınız, şikayet ettiğiniz noktaya üç ay sonra gelebiliyorlar. Yani o zamana kadar atı alan Üsküdar'a geçebiliyor. Burada Burada e, önemli olan odanın iç kendi bir kontrol mekanizması olması. Gıda mühendisi onlardan bir tanesi. Diğer yine odanın içerisindeki yönetimden de olacak. Bu mekanizmanın da bir ödülü olacak. Yani işini doğru yapanlara, işini doğru yürütenlere, e, bu Avrupa'da çok yaygın olan, Türkiye'de de çok e, şey yapılan, saygı görülen Michelin yıldızı gibi odanın da bu tarz bir uygulaması olacak. Yani tüketici e, lokantacı odasının güncel e, sosyal medyasına ya da int- kurumun internet sitesine girdiği zaman onları hepsini çok rahat görecek ve güvenle gidip yiyebilecek. Başkanım buyurun.
Evet, teşekkür ederiz. Hanımefendiler var mı söz almak isteyen? Evet. Mikrofon uzanmadığı için.
Tamam, sorun yok, ben buyurun.
Tamam.
Aysal Soylu ben, Manisa Hataylılar Dernek Başkanı. Bir gıda yüksek mühendisi olarak da e, birkaç ekleme ve sorularım olacak. Birincisi, tam ben soracaktım. Sağ olsun e, başkanımız yani bunları söyledi. Çürük yumurtaları bir kere ayıklamanız gerekiyor.
Ayırmamız lazım. Mutlaka.
E, çünkü bu çürük yumurtaları siz eğer ayıklamazsanız onlar size zarar veriyorlar. Bu şikayet mekanizması değil, bize düşmez, o kendisi bulsun demek değil. Bu tamamen sektöre ihanet eden bir durum gerçekten. Bu e, hem sizin açınızdan hem toplu tüketime e, herkes açısından. Dolayısıyla ben tam söyleyecektim, ekleme yapacak bir beyaz bayrak gibi, işte Michelin yıldızı gibi vesaire. Bu sizin kendi mobil uygulama üzerinden olabilir. İşte güzel bir internet sitesi siz kendi adınıza yapmışsınız ama o da adına yapılıp bu anlamda böyle bir durum söz konusu olabilir. Gıda mühendisi fikri bence çok güzel. Ee, şöyle bir önerim var size. Toplu tüketim iyi uygulama kılavuzu var. Devletin yayınladığı. Toplu tüketim iyi uygulama kılavuzu. Yani her işletmenin ayrı ayrı kendi gıda güvenliğini oluşturmak yerine devlet sizin adınıza bu anlamda oluşturmuş. Bunlara uyduğunuzda <coughs> Tarım İl Müdürlükleri size zaten H A C S P'i uyguluyorsunuz olarak bakıyor. Bu neden önemli? Şimdi toplu tüketim yerleri en az altı ayda bir denetlenmek zorunda. Eğer bunlara uyulmazsa bu üç aya kadar düşebiliyor. Bu ne demektir? Sizin e, şimdi riske dayalı denetim sistemi vardır. G G B S bahsettiğimiz gıda güvenliği bilgi sisteminde geçer bu. Burada e, sizin daha geç denetlenmenizi sağlar. E, devletin size bu riske dayalı denetimde daha geç denetlenmenizi sağlar. Bu da kendi içinizdeki e, bu ayıklamadan sonra çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. E, mutlaka şikayet mekanizmasında çalıştırın. Gerekiyorsa siz A L A yüz yetmiş dördü siz çalıştırın bu anlamda.
Evet.
Teşekkür ederim.
Gerçekten biz senin düşündüklerini düşünüyoruz. Bizim için ve esnafımız için çok faydalı bir program ve güzel bir iş olacak o.
Evet hocam. Ben de şöyle katkıda bulunayım. Şimdi Manisa, Manisa e, çok önemli bir şehir ama turizmi yeterli derecede değerlendiremeyen bir şehir. Manisa'mız için e, sizin e, bölümünüz çok önemli. Nasıl e, millet e, bir Urfa'ya, bir e, Gaziantep'e, bir Afyon'a yemek için gidiyorsa, bacasız sanayiyi orada değerlendiriyorsa biz de Manisa'yı aynı şekilde sizler sayesinde bir bacasız sanayi haline getirmemiz lazım.
Evet.
Onun için sizin odanız çok değerli, çok önemli. E, bunda da sizlerin e, bu e, kurumunuzu çok iyi şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Yani e, yirmi yıldır çok iyi çalışmıyor, maalesef çalışmıyor. Biz de bunu görüyoruz. İnşallah e, bir el değişikliği, bir e, başarıyla birlikte e, sizler bunu e, aktif hale getirebilirseniz, biraz önce de konuştuğumuz gibi e, başkanımızın da gastronomiyle birlikte yaptığı ve aktif hale getirmeye çalıştığı bu Şehzadeler şehrinin yiyeceklerini e, bütün Türkiye'ye tanıtabilirsek, e, sizler de bunda öncülük yapabilirseniz, e, biz şehrimizi yeniden bir e, turizm cenneti haline getirebilirsek gastronomi yönünden de e, insanları buraya çekebiliriz. Çekebilirsek Manisa'da sıcak paranın da girdiği bir şekilde, esnafın da tekrar canlanabileceği şekilde e, bir e, turizm cenneti haline getirebiliriz. Bunu sadece yemekle değil, tabii geldiği zaman bütün bizim bu kültürel değerlerimizi hepsini tanıtabileceğimiz bir alan haline çeviririz. Ve bu konuda sizlerin çok büyük emeği olacaktır. O yüzden de inşallah başarılı olursunuz. İnşallah bunları e, tüm Türkiye'ye tanıtacak hale getiririz. O yüzden başarılar diliyorum. Bir katkıda bulunayım.
Teşekkür ederim Hocam. Hocam hocam biz ben e, gerçekten e, mesir bile e, mesir macunu bile de, e, Türkiye'de duyuramadık yani sesimizi. Geçen günü Ömer e, Topbaş abimin yanına gittim. Manisa Mesir e, Türkiye genelinde bin beş yüz noktada şubesi olan bir abimiz. Hakikaten ben mesiri sadece üç, üç çeşit, dört çeşit, beş çeşit görüyordum. Ben e, o şeye gittim de satış mağazasına gittim de yani binlerce belki yani yüzün üzerinde bir ürünü var. Bir Manisa'da dedi ki yani beraber konuştuk. Manisa'da bir neden mesir macunu baklava yapılamaz? Türkiye'de ilk olur dedi yani. İnsanlar bunu dedi gerçekten değişik bir şey için duyar dedi ve gelir dedi. Yani Antep'in bir o şey künefesi varsa, Antep'in bir baklavası varsa Manisa'nın da neden bir mesir macunlu baklavası yok dedi. Biz buna dedi sizinle ortak çalışırız. Türkiye'de dedi sesimizi duyururuz ve Manisa'mıza da bir değer kazandırırız diye böyle bir e, abimiz de bize destek olacağını söz verdi.
Onlar bir de mesiri doğru yapıyorlar. Yani glikoz şurubu kullanmadan yapıyorlar Ömer Beyler.
Evet. Evet.
Doğru olarak.
Başkan bekleyebilir miyim? Tabii. Çok özür dilerim. Ben böyle e, şimdi Şimdi iki, evet, hızlıca iki tane yapı biz bir aradayız ama tek yapı haline geleceğiz.
Zamanımız kısıtlı ama.
Ee, bu Gastronomi Derneği'nin derneğiyle bugüne kadar yirmi yıldır e, dernekleriyle ya da odalar bir araya hiç gelememişler. Şimdi biz bir araya geldik, çok şükür şey de olduk böyle, e, örnek de olduk, gelmeye de başladılar. Bu da güzel bir şey. Biz buna da seviniyoruz. E, Gürhan, Gür-, Gürhan Başkanımın, e, şeyine eklemek istiyorum ben. E, şu an biz odanın altyapısında, biz odayı kazanmış gibi bütün altyapıları kurmaya başladık. Hazırlanıyoruz hızlıca. Bunda, e, turizm destinasyonları zaten olanlar var, geliştirilenler var. Biz bunların geliştirmesine devam ediyoruz. Bunları mobil uygulama üzerinden hem uluslararası gelen turist, turizme katkı sağlayacak şekilde hem de yerel turistlerin, yani şehir dışından gelen yerel turistlerin hareket edebileceği ve bundan faydalanabileceği uygulamalarla, e, yapay zekalarla, e, bunları besliyoruz. Şu an onların altyapıları neredeyse bitmek üzere.
Evet, teşekkür ederiz. Yalçın Başkanım buyurun.
Başkanım öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın çıkmış olduğunuz bu yolda. Şöyle baktığımda sektördeki e, duayenleri, lokantacı ve tatlıcıları toplamışsınız zaten. Kadronuz maşallah muhteşem, güzel. Çıkmış olduğunuz bu yolda dediğim gibi yürekten kutluyorum. Ama bu sektörde yani her meslekte olduğu gibi turizmcilik ve otelcilik, aşçılık bölümünden ya bu şekildeki sektördeki öğrencilerden de yetiştirip içinizde bulunduracak mısınız? Onu soracaktım. Bu konuyla ilgili. Yani çalıştırma çünkü yetiştirip de turizmcilik, otelcilikten bu konuda destek alacak mısınız?
Evet. Başka bir şey var mı?
Al, dediğim gibi yani çıkmış olduğum yolda Allah utandırmasın diyorum.
Tamam.
Sizi tanıyorum.
Biz onun için Yalçın Bey'i düşünüyoruz. Yani şu an e, Manisa Gastronomi Ekonomisi adı altında, Akademisi e, adı altında bir e, burada Celal Bayar Üniversitemiz var. Bir aşçılık bölümümüz yok bizim.
Var.
Maalesef. Yani bu, e, bu konuyla ilgili Celal Bayar Üniversitesi'nde de görüşeceğiz. E, gastronomi mutfağını da kuracağız. Yani gerçekten burada biz e, hizmet için geldik. Hizmet için varız. Amacımız Manisa'yı tanıtmak ve Manisa'da her esnafımızın kuruşunu kuruşunu para kazanması için uğraşacağız. Biz yatmak için gelmiyoruz. Yatan oda değil, çalışan bir oda olacağız.
Zaten odanın da bugüne kadar sosyal medyada web sitesi çalışması yok. Yani internette, sosyal medyada web sitesi anlamında.
Yalçın'ım sessize al onu.
Yalçın sessize al telefonu arkada.
Arkada sal, Tarık arkada sal.
Sabotaj var.
Olsun, sen sessize alabilirsin, o çaldırmaya devam etsin. Halil Bey buyurun.
Hüseyin Başkanım hoş geldiniz.
Evet.
Tarık değil.
Ee, uzun yıllar sektörün içinden geldiğiniz e, güçlü bir kadroya sahipsiniz. Gerçi yönetim kurulu arkadaşları tanımadık, tanıtmadınız ama yani belli ki kendiniz gibi güçlü bir kadro kurmuşsunuz. Yani e, sizi daha profesyonel gördüm. Çok güzel web sayfanız açılmış, inceledim. Gerçekten sektörün sıkıntılarını, odanızın sıkıntılarını vatandaşın gözüyle bakarak çok iyi saptadığınız e, çok aşikar. E, İnşallah başarılı olursunuz. Manisa'mızın en büyük eksiği anlattığınız gibi İzmir'in ve diğer ilçelerin gölgesinde kalmış. Bir de sizden ricam, e, biz Yuntdağlıyız, siz de hasabıyla öyle. Coğrafi tescil alacağımız Yuntdağ yöresinin çok önemli, çok değerli lezzetleri var. Bu hususta e, sizden destek istiyoruz. Bu konuda neler yapmayı düşünüyorsunuz? Çok uzatmadan e, sizden bilgi rica ediyoruz. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Bunun için altyapı zaten yaptık şu an. Ee, uğraşıyoruz. Ekibimiz de var, gastronomi ekibimiz de var. Gerçekten Manisa'nın yani yüzlerce çeşit yemeği var ama kimse bilmiyor. Bunu kimse duyurmamış. Yani Manisa hiçbir şekilde hiçbir şeyden faydalanamamış. Yani bir bugün bir inanç turizmden bile bir faydalanamamış. Yani bugün e, gelen e, buraya inanç turizmden Selçuk'a giden e, hac olması için Manisa'nın bir yani Sarp'ta, Manisa'da bunlardan bile hiçbir etkilenmemiş, faydalanmamış, tanıtamamışız kendimizi. Yani hiçbir Manisa esnafı bundan bir şey kazanamamış. E, hiçbir Manisa'mıza bir para girişi olmamış yani. Manisa gerçekten uyumuş bugüne kadar. Uyandırmaya geldik biz Manisa'ya.
Evet, inşallah.
Ben bir şey eklemek istiyorum. Çok özür dilerim. Bir şey eklemek istiyorum. Ee, odanın yapısı içerisinde e, özel olarak coğrafi işaret ve patent ofisi olacak. Yani bu coğrafi işaret alma konusunda çok yetkin olmalıyız. Yoksa e, ülkenin yani şehrin gastronomisini
Bunun için ferdi olarak size başvurup da hani öneri sunabilir miyiz?
ferdi olarak başvurabileceksiniz. Ee, diğer esnaflarımızın da kendine has yemeklerini de aynı zamanda biz patent alması ve coğrafi işaret alması konusunda biz destekleyeceğiz.
Çok.
Çünkü ne kadar çok coğrafi işaretiniz ve ne kadar çok patentiniz varsa şehir gastronomisi o şekilde yükseliyor.
Evet Ümit Hocam buyurun.
Başkanım hoş geldiniz. Şimdi mesela eczane açabilmek için yeterli belgelere sahip olsanız bile bir nüfusa bakılıyor ve lokasyona bakılıyor. Öyle canınızın her istediği yerde açamıyorsunuz. Ama lokantayı herhalde ben yarın param olsa istediğim yere açabiliyorum. Herhangi bir kriter yok.
Aslında açamıyorsunuz.
Neyi açamıyorum? Ben baktım belgelere. Bir tek ustalık belgem yok. Aç.
En önemlisi o zaten.
Fark etmiyor, o da kiralanıyor. Türkiye'de açılıyor onlar.
Kiralamanıza bile gerek yok. Ticaret odasına başvurduğunuz zaman veriyorlar.
<laughs> Hani bu büyük problem. Can isteyen herkes ya yan yana beş lokanta olabiliyor. Yan yana beş tostçu olabiliyor. Yan yana işte beş tane pastane denk gelebiliyor. E bu sefer de rekabet. Rekabet de e, satıştan olmuyor, alıştan olmuyor. Bu sefer mecburen fiyatlar inmek zorunda kalıyor. Fiyatları indirdikçe esnaf zarar ediyor, kalite düşüyor. Biz de tüketici olarak istediğimizi elde edebiliyoruz. Bu şekilde bir çalışma olacak mı? Olabiliyor mu?
Ya tabii ki şimdi e, bu kimlerle görüşülür? Belediyeler aracılığıyla. Yani bu iş biraz da tabii ki daha ciddi bir, herkes önüne gelen yani dediği gibi adam fabrikadan çıkıyor, alıyor iki yüz üç yüz lira tazminat, açıyor bir dükkan, üç ay beş ay aldı alasparını kapatıp gidiyor.
O da yapanlara zarar veriyor.
Evet tabii ki yani bu yapanla yapmayan artık belli olsun diyoruz yani bu işi.
Bir de onlar kaçak yapıyorlar.
Bir de kaçak yapıyor çoğunluğun, ya burada kontrol yok. Kontrolsüzlük var. Biz gezdiğimizde şu an esnafın bakıyoruz yani yüzde yirmisinde adam ruhsat dahi almamış. Ruhsatsız çalışıyor. Arayanı yok, soranı yok.
Yani bu da hem sektöre zarar veriyor hem bize zarar veriyor.
Evet, tabii ki.
Bir de siz seçildiğinizde tüm Manisa'yı kapsıyor mu?
Evet. Manisa derken şehzadeler ve Yunus Emre ve eski beldeler.
Tamam.
Köyler dahil.
Evet, Nergis Başkanım buyurun.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Ee, Celal Bayar hakkında bir projemiz var dediniz. Ne gibi bir projeniz var?
Projemiz derken e, Nergis Hanım, yani biz e, rektör hanımla, e, Rahman Hanım'la bir görüşelim dedik. Neden Manisa'mızda bir böyle bir bölüm açılmadı? Yani e, ustalarımıza yetiştirilecek bir eleman bulamıyoruz. En büyük sıkıntı şu an eleman sıkıntısı. Yani yanımızda çalıştıracak çırak bulamıyoruz. Bulsak da fazla durmadan kaçıyor. Veyahut da eğitimsiz. Yani bunlara gerçekten bir bölüm açılabilir. Bir gastronomi akademisi olarak e, bir bölüm açıldığında bu çocuklarımızı hem de sokaklardan kurtarmış oluruz. Yani herkes okuyacak diye bir kanun yok. Bu meslek mesleki yönen, yönlendirmek istiyoruz gençlerimizi. Manisa kazansın, esnafımız kazansın. Yani işi bilen yapsın, bilinçli yapsın diye uğraşıyoruz yani Nergis Hanım. Böyle bir düşüncelerimiz var.
Bu konuda Rana Hoca'yla bir görüşelim biz.
Görüşeceğiz. Randevu alacağım ben eğer ki e, yani odayı kazansak da kazanmasak da ben kazanacağımıza çok eminim. Allah'ın izniyle. Ben bugüne de hiçbir seçim kaybetmedim. Kaybetmem Allah'ın izniyle.
Bu konuda destek oluruz.
Şahane olur.
Teşekkür ederiz.
Başkanım bir de MasterChef'in Manisa versiyonu yapılamaz mı?
Evet.
Tüm ilçeler dahil edilip ilçenin herkes kendi ilçesinin yemeklerini getirsin burada.
Festivaller yapılarak.
Yani hem ilçeler de işe dahil edildi.
Şu an Akhisar'da biz görüşmelerimizi yapıyoruz.
O konuda biraz daha detaylı, vaktimiz de kısıtlı.
Kula bir derya.
Ama çok kısa, çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ee, şu an dernek olarak da oda olarak da şunun altyapısını oluşturuyoruz. Manisa Gastronomi Ofisi. Yani on yedi tane ilçeyi kapsayan, on altı tane kurumu kapsayan bir merkez yaratıyoruz şu an. Ee, birbirimizle haber şey içerisinde, iletişim içerisinde doğru organizasyonlarla Manisa'yı daha çok gastronomisini ön plana çıkarıyor olacağız. Onların hepsi olacak.
Evet Fahri abi, yüksek sesle lütfen.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun Ferah abicim.
Ee, her hafta bir konumuzu odalardan ağırlıyoruz. Şimdi hiçbirinizden bugüne kadar duymadım. Neden e, bugün emekli olan, efendim tazminatını alan dükkan açıyor dediniz, doğru mu?
Evet.
Evet. Siz oda başkanları olarak, maliye, belediye ve oda başkanı olarak birlikte yıllık protokol yapıp da önce, şimdi maliyeye gittiğin zaman zaten hemen seni alıyor vergi dairesinde. Önce belediyeye gidecek. Belediye diyecek ki önce git odana kaydını yaptır. Ondan sonra belediye gelecek, bir yeri görecek, uygun olup olmadığını bakacak yerin.
Bize tam tersi. Önce maliyeye gidiyorsun, sonra belediyeye gidiyorsun.
İşte bakın siz bunu protokol haline getirmeniz gerekir.
Evet.
Protokol olarak senelik. Bu birçok illerde oluyor yani bu.
Herkes kafasına göre dükkan açamayacak yani.
Aynen o şekilde. Belgesi varmış yokmuş açılıyor.
Evet.
Ama burada da siz maliye, belediye ve oda başkanı. Bu işin tek ilk başı belediye. Belediye müracaatını yapacak. Belediye gidecek, yeri bakacak. Uyar mı, uymuyor mu?
Evet.
Eğer uygun görürse ona diyecek ki önce odana git. Kaydını yaptır. Hepsi bittikten sonra belgesi de olacak tabii aynı zamanda. Ondan sonra maliyeye gelecek, ondan sonra yerini açabilecek. Başka türlü bunun hakkından gelemezsiniz.
Önüne geçemez. Geçemez.
Gelemezsiniz. Yani bunu bir protokol haline getirmeniz gerekecek.
Herkes kafasına göre açar. Mutlaka böyle bir çalışmamız olacak.
Yani olursa o zaman olur.
Evet.
Yoksa başka türlü başa çıkamazsınız.
Doğru söylüyorsunuz abi.
Evet, söz almak isteyen var mı? Siz sanki istiyordunuz, buyurun.
Biraz önce e, başkanımız e, patentten bahsetti, Şevketi Bostan'dan. Ben baktım şu anda. Aydın'ın Söke ilçesi iki bin yirmi yılında başvurmuş, yirmi bir yılında da almış.
Evet. Coğrafi işaretiyle beraber.
Şevketi Bostan'ı e, hiçbir şekilde ne zeytinyağlısı ne kuzu etlisini o isimle Manisa'da yapamaz. Sizin bununla ilgili bir çalışmanız var mı? Yani diğer oda başkanı sanırım dersine çalışmadan gelmiş. Sizin, e, Manisa'ya Şevketi Bostan anladığım kadarıyla olmayacak. Neler yapabilirizle alakalı bir çalışmanız oldu mu onu duymak istiyorum.
Evet, tabii ki olacak yani çalışmalarımız. Ee, yani hanginden bahsedelim? Yüz, yüzlerce Manisa'ya ait yemekler var.
Patenti almamış Hüseyin Başkan.
Evet. Biz alacağız. Hepsine başvuracağız, uğraşacağız. Sonuna kadar Manisa'ya ne kadar e, coğrafi işareti alma odayla beraber belediyelere kültür elçisi olacağız yani biz belediyelerle Manisa'nın kültür elçisi olacağız. Çünkü bu iş belediyelerle, kültür müdürlüğüne beraber hareket edersen olur. Tek başına bir hiçsin.
Mesela Alaçatı'nın Ot Festivali var. Manisa'da ona benzer bir şey, bir festival düzenlenebilir.
Olabilir tabii ki, bir Mesir Festivali yapıyoruz biz. Mesir Festivali bizim dönüyor işe atlet külot Her türlü satılan şey. Biz burada biz hani gerçekten bir yani bir Manisa'yı tanıtılır bir yemek bir şey şey yapmıyoruz yani. Burası bir e, şey, şey gibi oluyor yani, bir şey pazarı gibi oluyor. Yani salı pazarında kuruluyor ya, Japon pazarı veyahut da Karşıyaka'nın şey gibi sosyete pazarı gibi oluyoruz. Yani biz Manisa'yı gerçekten tanıtamamışız yani bugüne kadar. Bunun için e, çok büyük çalışmalar yapacağız. O da belediyeler. Yani biz belediyelere rahat vermeyeceğiz. Yani belediyelerin kapısında devamlı her zaman kapısını çalacağız. Belediyelere yani bu güç tek başına dediğim gibi yani ateş olsan yerini yakarsın. Var mı Orhan Hocam senin ekleyeceğin bir şey?
Evet, başka söz almak isteyen yoksa Hacı abime veriyorum son sözü.
Hüseyin kardeşim, e, yıllardır bu mesleği yapıyorsunuz.
Efendim.
Babanızı da tanıyorum. Allah rahmet eylesin. Ondan da iyi bir dostluğumuz vardı. İnşallah Manisa için hayırlı uğurlu olur, başarılı olursunuz. Manisa kazanır.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım, son bir söz almak istiyorum ben.
Hacı abimin lafın üstüne laf söylemiyorum.
Ben söz söylemeyeceğim. Sadece ilave bir şey yapacağım. Ben Hüseyin Başkanımla bu yola çıktım. Hüseyin Başkanımdan almış olduğum söz. Lokanta Odası Başkanlığı'nı kazandıktan sonra biz zaten bir mücadele veriyoruz. Manisa Gastronomi Evi, Manisa Gastronomi Köşkü, Manisa Gastronomi Müzesi. Bunların üçünü de Manisa'ya kazandırmak istiyoruz. Bunu da dernek olarak sadece lokantacı odasıyla beraber yapabiliriz. Onu yanımıza alırsak belediye de yanımıza alırız. Bütün festivallere odayla beraber yaparız. Yani yirmi yıldır, yirmi, yirmi üç yıldır fes-, festival yapalım diyoruz. Biz panayır yapıyoruz. Az evvel dediniz Mesir'de gastro, pardon, MasterChef gibi bir şey yapabilir miyiz? Geçen yıl bunu başardık. Ferdi Başkanımızın döneminde Allah rahmet eylesin. MasterChef değil ama gelen bütün misafirler MasterChef olarak o yarışmayı gördü. Biz bu yarışmaların devamını yapacağız. Ve Ferdi Başkanımıza vermiş olduğumuz bir söz var. Manisa'nın bahar pilavı. Enginarlı sebzeli bahar pilavı. Bunu her yıl Mesir'le beraber yapacağız. Öyle mi başkanım?
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili başkanım, son cümlelerinizi alalım, sonra kapatacağım. Buyurun.
Böyle bir gece düzenlediğiniz için tekrar hepinize e, teşekkür ederim. Biz Manisa için varız. Manisa için geldik çalışmaya ve Manisa için adayız. Tüm desteklerinizi bekleriz.
Evet, şimdi festivallerle ilgili ben birkaç bir şey söyleyeceğim. Fuarlarla ilgili. Hep söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Şimdi lokantacılar odasını, uzun ismini söylemeyeyim şimdi. Lokantacılar odasını aldığınız zaman bu fuarlarda yapılan iptidai yemekler, işte sen, biraz evvel siz iş çamaşırı dediniz, bir de yemekler var. Toz toprak içerisinde dışarıdan gelen insanların sattığı, para kazandığı, bizim esnafımızı öldüren bir şey o.
Evet.
Bununla ilgili de tedbir almanız gerekir.
Evet, evet.
Yani fuarlarda bu tip bir işporta diyeyim artık şeklinde yemek sergilendiği zaman lütfen beyanat verin.
Hijyen yok.
Yani ve baskı unsuru oluşturun ki bir daha olmasın. Eğer olacaksa, eğer gıda satılacaksa orada bizim yerel esnafımız tercih edilmeli. Hijyenik şartlar göz önünde bulundurularak orada belli standartlar oluşturulabilir. Bu çok önemli bir şey. Ben çünkü iş yerim karşıda olduğu için, fuarın karşısında olduğu için o fuarların e, yeri geldiği zamanki rezaletlerine çok şahidim yani. Hiçbir zaman da merak edip gitmiyorum. Çünkü hiç Manisa ile alakalı bir ürün zaten yok. Bir de yemekler gerçekten kötü.
Hiçbir hijyenik yok.
Hiç hijyen yok. Bu konuda da lütfen projelerimizi alalım. Manisa'da bizle beraber, hep beraber bir lobi oluşturalım diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Kongrede başarılar diliyoruz size ve ekibinize. Daha önce zaten biz arkadaşlarımızla Gastronomi Derneği'yle çok güzel bir toplantı yaptık. Yani bayağı ses getirdi. Herkesin ağzında o toplantı. Ee, biz Manisa'nın gastronomisi için ne yapılacaksa Manisa Dostlar Meclisi olarak her zaman yanınızda olacağımızı ifade etmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Başarılar. Hayırlı akşamlar. Başkanım.